Merhabalar, burada Elimko 2000M 420 giriş çıkış, arkada işaretli olan V, X, Y, Z'ler 2100 olması lazım. Burada giriş çıkışları 420 ve 420 giriş, 420 çıkış yapabiliriz. Kod bölümüne 10'a getiriyoruz yukarı okla. Sonrasında Enter'a basıyoruz. Burada tune bölümü kapalı oluyor 420 girişler için. ACN'de burada analog input değerlerinin histeristik değerlerini ayarlıyoruz. Yani bir kat sayısıyla çalışsın. Analog input'un çıkış değeri, yani analog input 2'nin çıkış değeri, bu da bir kat sayısıyla histeristikle çalışsın anlamında. Daha sonra buradan 420'nin giriş çıkışlarının aktif olması için off ve seçim 420 olması lazım. Buradaki değer limit değerinin düşük değeri. Biz ters inverse olarak çalıştırdığımız için 55 olarak kullandık. Normalde 0 olarak kullanabilirsiniz. Burada high değeri. Burayı da maksimum değerine girebilirsiniz. Analog input değerinin giriş çıkış değerlerini. Daha sonra burada skalalandırma bölümüne giriyoruz. Skalandırma bölümünde de 420 dp dediği digit sayısı, yani buradaki noktaların sayısı anlamına geliyor. Zero ayarını 20 yaptık. Span ayarını 55. Ins 5 0, filtreleme 0.1. Low değeri, yani skalalandırmaki low değeri ve bu da SPLH max max değeri. Diğer değerlerde 0. F5 off olması lazım. Buranın off olması fabrika ayarlarına dönülsün mü dönülmesi. 10 yaparsanız fabrika ayarlarına.